Kahvemizin demirbaşları. Bir mevzu var. Bir dakikanızı bana ayırır mısınız?
Bakalım ne yumurtlayacak yine.
Hı. Tavukçuluk yapma Yakup, çay yap.
Algıyı dağıtmayalım arkadaşlar. Buyur Hüseyin abi.
Kahvemizin yeni yönetim sistemini sizlere anlatmak istiyorum. Ratetokrasi, yani sosyal kredi puan sistemi.
Ben Cumhuriyet'ten başka sistem tanımam Hüseyin.
Ben de tanımam.
Biz de tanımayız Neco. Bir dinle, dinlemesini öğren. Puanı en düşük olan hem kendi hesabını hem de en yüksek olanın hesabını ödeyecek.
Yani günün sonunda birinci olan sonuncu olana hesabı kitler. Anlaşıldı mı kahve ahalisi?
Anlaşıldı. Eski köye yeni adet getirmeyin Hüseyin.
Biraz yeniliğe açık ol Yakup. Aç şu kapılarını geleceğe. Gelecek senin sandığından daha yakın.
Diyorsunuz.
Fütüristiz oğlum biz. Bizim arkamızda Elon Musk var. Akıllı ol.
Hüseyin'e benden on puan Yiğido.
Abi Hüseyin abi on puan hak edecek ne yaptı?
Oğlum Hüseyin birinci olsun da onun hesabı ödensin.
Ha, senden korkulur vallahi Yakup abi.
Yazdın mı Hüseyin'e on puan?
E, yazıyorum abi. Hüseyin abiye yazıyorum.
Bakıyorum yeni sisteme çabuk ayak uydurdun Yakup.
Sayenizde Şükrü, yoksa sizin yüzünüzden iflas edeceğim.
Bana kaç puan Yakup?
Sana sıfır puan Neco.
Neden?
Sabahleyin iki simit aldın, tek başına yedin. Sormadın ki bir yiyen var mı diye. Ya.
Arkadaşlar bak size baklava aldım.
Hangi dağda kurd öldü Neco?
İçimden geldi.
Yemezler Neco. Çıkarcı Neco. Biz baklavaları yiyeceğiz. Sen de puanları kapacaksın. Uyanık seni.
Çıkarcı Neco. Sıfır puan sana.
Al benden de o kadar.
Yazıklar olsun.
İlk günümüzü böylelikle tamamladık. Kahvenin demirbaşları. Sendeyiz Yiğido.
Teşekkürler Hüseyin abi.
Abi çok heyecanlandım. Kalbim duracak sanki.
Günün sosyal kredi puanlarını açıklıyorum. Hüseyin seksen beş, Şükrü yetmiş iki, ben yetmiş dört, Yakup abi altmış iki, Eko elli sekiz, Selim elli yedi, Mesut elli, Neco on üç. Ve bugünün lideri kazananı Hüseyin abi. Alkışlayın arkadaşlar.
Bravo.
Sonuncusu da Neco.
Necocuğum, kesene bereket canım benim. Şükrücüğüm, şu kahveden var ya, borçsuz çıkıyorum ya. Benden mutlusu yok oğlum.
Haklısın abi. Borç ödemekle, yol yürümekle tükenir. <laughs>
Aynen Şükrücüğüm, gidelim.
Gidelim abi.
Evet Neco, kısmet değilmiş. Bu Hüseyin'in hesabı, bu da senin hesabın. Allah bereket versin.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde, sır dolu şu halimiz oynar.